İzleyenler, şimdi dolandırıcılık dosyasında bugün sahte ilanla dolandırıcılık konusunu gündeme alıyoruz. Mesela bazen evinizi taşırken, bazen bozulan beyaz eşyanızı tamir ettirmek isterken, bazen de muayene olmak için gittiğiniz klinikte dolandırılabilirsiniz. Peki nasıl? Buyurun bir haberimizde bakalım.
Her gün onlarca farklı yöntemler deniyorlar. Yüzlerce kişiyi ağlarına düşürüyorlar. Dolandırıcıların yaygın yöntemlerinden biri de sahte ilanlar. Dolandırıcılar kimi zaman doktor, kimi zaman nakliyeci, kimi zaman beyaz eşya servisi yalanıyla karşımıza çıkıyor.
Dolandırıcılar öncelikle internet üzerinden sahte ilan veriyorlar ve taşınacak olan vatandaşlarla iletişime geçiyorlar. Onların eşyalarını kamyonetlere yükledikten sonra o dolandırıcılar sırra kadem basıyor.
Dolandırıcılar sahte beyaz eşya servisi ilanları da vererek insanları kandırıyor. Bozulan beyaz eşyaları tamir edeceğiz diye alıyor, ardından telefonları kapatarak ortadan kayboluyorlar. Çok sayıda vatandaş da bu şekilde mağdur ediliyor.
Hatta bu sahte ilanları sadece sanal ortama değil, reel ortamda da işte sokaklara yapıştırıyorlar. İnsanlara afiş olarak, broşür olarak sunuyorlar. Burada vatandaşlarımızın çok dikkatli olması gerekiyor. Kurumsal firmalarla mutlaka iletişime geçmeli ve bunlarla iş yapmalılar.
Dolandırıcılar bazen de ilan üzerinden sahte doktor olarak karşımıza çıkabiliyor.
Cerrahi doktoru olarak gösteriyorlar. Ameliyat programlamaları yapıyorlar ve önden öncü paralar alıyorlar bunlarla ilgili. Bunu 10 gün 15 gün sürdürüp daha sonra orayı terk ediyorlar. Doktor olmadığı her şey ortaya çıkıyor.
Uzmanlar bu konuda özellikle yeni açılan kliniklere dikkat edin diyor.
Hastaneden doktoru bulduktan sonra özel muayenehanesi varsa özel muayenehanesine o şekilde gidebilir. Direkt sokak aralarında açılmış muayenehaneler, birdenbire açılmış çok lüks muayenehaneler, bir de gittiği zaman tabii ki diplomalarına dikkatlice bakmaları gerekir.
Vatandaşların dolandırıcılık mağduru olmaması için önce kendi tedbirlerini alması gerekiyor. Bir sonraki haberimizde din istismarıyla dolandırıcılık konusunu mercek altına alacağız.